Şuraya bak. Şehmuz onu getir, Şehmuz bunu götür. Şehmuz aşağı, Şehmuz yukarı. Bıktım arkadaş, bu nedir ya?
Ne söylenip duruyorsun münafık?
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Vır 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 vır, sabahtan beri beni mi çekiştirip duruyorsun?
Hocam. Estağfurullah hocam, ben sağlığına dua ediyordum.
İyi, hadi yemiş gibi olalım. Koy onları yerine. Şuraya bak, darmadağın etmişsin içeriği. Temizliyor mu, dağıtıyor mu ben de anlamadım. Allah Allah ya.
Buyur hocam.
Kaldır şu süpürgeyi de.
Tamam hocam.
Müşteri gelecek şimdi ya. Bana bak.
Geldim hocam.
Oğlum ne yaptın? Gereken ambara mı uğradın? Hiçbir şey kalmamış.
Biraz böyle midem ezildiydi de bir iki bir şey atıştırayım dedim.
Ezilmesi buysa. Oğlum fareler bile terk etti lan senin yüzünden evi. Pis herif. Şu göbeğe bak. Allah Allah. Yatırım yapıyor. Bir yandan yemeğe yatırım yapıyor ya.
Hocam hani söz vermiştin ya seni evlendireceğim diye. Bugün evlendir artık.
Bu işkembeyle.
He, bu işkembeyle.
Paran var mı yavrum?
Param?
Yok.
Yok.
Hocam verecek.
Evet.
Hatunu da hocam bulacak.
Evet.
Hocam daha kendine bulamamış. Önce kendine bulsun, ondan sonra sana da düşer. Şimdi düzgün koy yerine. Topla ortalığı. Bana bak, müşteri gelsin böyle iyi bak, iyi davran. Bak kimse gelmiyor gitmiyor. Abdest de mi almadın, ne yaptın bugün?
Yok vallahi aldım. Bak elimdeki kumlar hala duruyor.
Gerizekalı, gene gittin kumla oynadın, abdest aldın diyorsun değil mi?
Kumla alınmıyor muydu hocam?
Kumla alıyor. Ya utanmasan ver para da gideyim bakkaldan abdest alayım diyecek.
Harbi mi?
Puh, bir de hocanın yanında çalışıyor. Bir bana bak, örnek al, ben suyla ne yapıyorum sabahtan beri?
Vallahi orasını Allah bilir hocam.
Ne demek alabilir? Gerizekalı. Abdest alıyor, merkez gibi abdest alıyor. Sen de alacaksın.
Tamam hocam. O zaman ben bir koşu bakkala gideyim alayım geleyim ha.
Oğlum suyla, suyla.
Ha.
Sen daha orada mısın? Bana bak. Geç şimdi onu. Müşteri geldiğinde iyi davran. Güler yüz göster.
Sen merak etme hocam.
Öyle böyle gözünü böğürtüp böğürtüp bakma. Zaten tipin tip değil. Bir de onlara öyle bakıyorsun, iyice korkuyorlar. Belki ondan gelmiyor. Git kapının yanında dur. Yürü.
Tamam hocam.
Çattık ya. Neyse boş ver. Bugün iyi olacak, bugün iyi olacak. Evet. Müşteri gelecek. İnşallah. Yoksa açlıktan öleceğiz. Timur'un fili gibi ne buldu yiyor ya. Ne yapıyorsun?
Hiç hocam, ilaç saatim geldi de ilacımı alayım dedim.
İlaca bağladın kendini bir de ha? Hayırdır, ne ilacı, neyin var?
Al, kapı çaldı hocam.
Neyse Git kapıya bak, yürü. Bir de ilaç içiyor ya. Abi o kadar zıkkımı yersen yersen yersen. Mide hesabından gidersin.
Hoca evde mi?
Ha, bir bakayım evde mi? Hocam, evde misin?
Ha. Yok yoldayım, geliyorum. Kör müsün? Ya kafan çalışmıyor, gözünden mi görünmüyor oğlum senin? Buradayım ya işte.
Hocam vallahi ben sormuyorum, müşteri soruyor da.
Müşteri sorunca ben burada olmuyor mu yani? Oğlum buradayım. Müşteriye de git de ki. Hoca efendi evdeymiş de.
Hocam yalnız bir ana kız gelmiş. Anası sana kızı bana. Anlaşıyoruz mu?
Konuşma, konuşma. Hocayla anlaşma yapılmaz. Ben neyi uygun görürsem sen onu alacaksın. Git kapıya bak. Bekletme milleti. Allah Allah, bir de pazarlık yapıyor utanmadan ya pis herif.
Buyurun buyurun. Hoş geldiniz.
İyi günler hoca efendi.
İyi günler, iyi günler hanımefendi.
Geçin şöyle buyurun.
Buyurun, buyurun.
Oh, anası sana kızı bana. Hadi bakalım.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Bulduk. Teşekkür ederiz hocam. Siz nasılsınız?
Hayırdır, bir derdiniz mi var?
Hocam, kızımın kısmetini bir açabilir misiniz diye size geldim.
Böyle güzel bir hatunun kısmeti açık olmaz mı ya?
Hocam benim değil annemin kısmetini açın.
Yo, şimdi annen söyledi. Annen yalan mı söylüyor? Anneler yalan söylemez. Hı? Eğer kısmetini aç hocam diyorsa ben de açarım. Yani güzelim, açmaz olur muyum ya?
Ne oluyor be?
Allah için açılmaz mı şimdi bunun kısmeti? Sen de geleceksin gerizekalı oğlan, git!
Açılır, açılır tabii. Ama bana. Anlaştık.
Oğlum git! Sen ne yapıyorsun? Ne oluyor? Hey! Ya bana bak. Sen bu güzelliğinle ne oluyor ya? Ya bu da dünden razı ha. Abdestin kaçacak. Şşş, sendeki ateşin yarısı şunda olsaydı çoktan bu işi hallederdik.
Hoca efendi ben daha evlenmeyi düşünmüyorum.
Sen düşünmüyorsun ama ananın aklından çıkmıyor. Bana bak, sen ne yapıyorsun kadın?
Oo, devam devam.
Hocam çok hoşuma gittiniz.
Ya git. Allah Allah, Mine Hanım.
Kuzulara bak, kuzulara bak. Bir sana verseydi beni hocam.
Yahu kadın almış.
Allah kolaylık versin hocam.
Hı? Bana bak mandar. Oğlum ister misin?
Yok hocam ben pişmanım.
Deniz anası buldu. Bana bak kadın. Şşş, sen buraya ananı kavramaya mı geldin bana? He?
Neden olmasın hocam?
Yürü git.
Hocam bir öpeyim mi?
Oğlum al şunu başımdan. Al şunu. Yürüyün gidin. İstemiyorum sizi. Yürü. Allah Allah.
Ay kalk kalk gidelim anne buradan.
Ne ya?
Nasıl hoca bu ya? Bir kakalayamadım adamı.
Anasını gösterip kızını alıyor geri zekalı.
Kaç kadar
Hı!
Aa!
nasıl hoca?
Yavrum da gitti senin yüzünden.
Hocam, oh!
Git. Hiç boka yaradığın Yok.
Hocam.
Konuşma hocam hocam.
Kaçtı müşteriler.
Açar tabii. Onlar zaten müşteriden sayılmaz. Anası anakonda gibi azmış gelmiş burada bana saldırıyor. Kızında ruh yok. Ne biçim insan ya? Bunlar ters başladık. Allah'tan hayırlısı.
Anasını alaydın sen de ne güzel ataydın orada golü.
Başlarım golüne. Sen ne yapıyorsun? Yanında saf tutun namaz mı kılacaksın? Kalk! Tut! Kalkamıyor bile. Allah Allah, pizza kulesi gibi. Ha? Ha? Yavrum ne yaptın? Bir yerini mi yırttın?
Ne?
Ne yaptın? Bir yerini mi yırttın?
Yok hocam, ne yırtılmaz?
O ses neydi?
Bilmem, belki gök gürlemiştir.
Bu ne biçim gök gürlemesi oğlum? Elin içinden çıkmış bir gürlüyor gök yani. Gerizekalı. Bu koku ne peki? Lan bu koku ne?
Hocam vallahi gaz sızıntısı falan var herhalde. Bir bakayım mı?
Senin gibi salak gaz sıkıntısı, sızıntısı mıdır nedir? Ne anlar ondan? Mal! Kesin osurdun desene şimdi.
Ben mi?
Ortamın ruhaniyetini de bozuyor. Git şu pencereyi aç. Allah Allah! Bizi gaz verip verip öldürecek ya. Git, git kapının önüne dur. Kapının önüne dur. Bir yandan osurur, bir yandan yer, bir yandan osurur, bir yandan yer. Gelir saçma sapan şeyler yapar. Bu haliyle, bu göbeğiyle bir de gelmiş buraya bana hatun istiyor.
Kapı çalıyor hocam.
Aç o zaman, bana ne soruyor?
He.
Ben mi açayım?
Buyurun, kime baktıydınız?
Hoca efendi evde mi?
Kime bak?
Hoca efendi mi? Ha evde, gel gel. Ama sen ne yapacaksın hocayı? Burada benim gibi bir adam dururken sen hocaya ne gerek var ya? Gel gel. Şöyle otur bak, buyurun şöyle.
Lan çek şunu!
Oh!
Allah Allah! 70 ekran televizyon gibi dayadın önüme. Otur. Oo, aleyküm selam.
Selamünaleyküm hocam. Müsaade var mıdır?
Müsaade ne demek? Şöyle buyur güzelim. Ya bu reklamın önünden, bu televizyonun önünden böyle bir şey çıkacak. Gel! Ne dikilip duruyorsun önünde kardeşim gibi?
Çay kahve içer misin hocam?
İçmem. Çay de içmem, kahve de içmem.
Siz içer misiniz?
Şşş!
Tamam.
Hadi.
Çık! Yalaka seni. Neyse bu gerizekalıya bakmayın. <coughs>
Ah hocam ah, benim derdim büyük.
Belli belli. Derdin büyük senin.
Benim boyu posu devresi bir koca vardı. Bıraktı gitti.
Vay enayi, şöyle güzel bir hatun bırakılır mı ya?
Bıraktı işte kör olsuca.
Ben olsam hayatta bırakmam biliyor musun? Yanaklara bak, Allah maşallah. Ya böyle hatun bırakılır mı? Böyle hatun bırakan adama adam mı derim ben?
Ne yapayım?
Bak ben olsam diyorum hayatta bırakmam. Gidenin arkasından böyle gözyaşı dökme. Hiç onu aramaya kalkma. Bırak gitsin Allah'ından bulsun. Sana erkek mi yok? Elini sallasan ellisi maşallah.
Nasıl yani hocam?
Vallahi bayağı yani. Ne demek biz adam değil miyiz?
Olur mu hocam, ben resmi nikahlıyım.
Lan! Ne yapıyorsun sen? Maymun taklidi mi yapıyorsun?
Hiç hocam, ben bir ihtiyacınız var mı diye geldiydim.
İhtiyaç ayağına burada kaş göz yapıyorsun değil mi? Yürü!
Neyse Kolay gelsin hocam.
Sen! Kolaysa başına gelmesin. Şimdi güzelim. Bak. Biz de şimdi burada işimizde, gücümüzde, abdestimizde, namazımızda bir erkeğiz. Hem ben kadın kıymeti bilirim. Ya gel biraz yaklaş, biraz sinerji olsun.
Hocam nasıl olacak, ben evli barklı nikahlı bir kadınım.
Onun kolayı var. Sen şimdi diyorsun ki kocayı bulacaksın, boşayacaksın, tekrar nikah kıyacaksın. Ya bunlarla ne işin var? Kıyarız şurada bir nikah, olur biter.
Nasıl yani?
Bayağı yani. Kıyarız nikahımızı, ondan sonra ben sana kuş sütüyle bakarım. Bir elin yağda, öbür elin balda olur.
Vallahi mı?
Vallaha, hem de billaha.
Seni artık namuslu sapık hoca seni.
Ne yapıyorsun? Ya?
Seni yamak bozuntusu seni.
Gel, çek şunu.
Tuuu, bir de hoca olacak.
Git. Allah Allah. Erkeğin iyisinden anlamıyor işte. Kaçmış adam, boşuna mı kaçmış? Erkeğin iyisinden anlasaydı benim gibi adamı reddetmezdi. Senin yüzünden oldu hep.
Ben ne yaptım hocam?
Neyse ne yaptın? Geldin buraya zebellah gibi dikildin şuraya, kadının bütün iştahını kaybettin. Şuna bak, ne oldu şimdi? Şahtın şahbaz oldu. Şekilden şekile gidiyor gerizekalıya bak. Çek, çek, çek. Gözüm görmesin seni.
Bak bir dahaki müşteri bana ha. Hep sen asılıyorsun, bana hiç kalmıyor.
Oğlum, gerizekalı, sen önce neticene mukayyet ol. Puh! Cezanı versin. Git. Gidin. Bu ne ya? Sabah akşam gaz taarruzuna uğruyorum ben burada. Gösteriye falan katılsam polisten hiç etkilenmem yemin ediyorum. Her gün sinir gazını yiyorum zaten burada. Allah Allah! Oğlum bir o egzoza bir şey taktı, susturucu musturucu taktı. Bu ne ya?
Vallahi taktıracağım hocam. Zaten havayı da çok kirletiyorum. Böyle daha şey oluyor. Doğal dostu.
Hem havayı kirleniyor hem korkutuyor beni. Kulakta kirleniyor. Kulağıma geliyor ses birden, ödüm bilmem neyime karışıyor.
Kapı hocam.
Kapı tabii, adam nereye çalacak? Duvara mı? Git kapıya bak.
Mantıklı.
Mantığı da biliyorum abi.
Merhaba, Hoca Efendi evde mi?
Hoca efendi evde ama uyuyor. Boş ver onu. Ben sana okur üflerim. Gel şöyle gel.
Oğlum.
Sen bekle burada, ben geliyorum.
Yine ne yapayım?
Hocam.
Hey!
Ya şöyle bakıyorum da böyle senin bir rengin solmuş, şaftın kaymış, ne bileyim böyle değişik olmuşsun ya.
Oğlum demin gaza maruz kaldım ya, belki ondandır.
Hoca Efendi!
Olabilir. Bak.
Ay buradaymış ya.
Ne lafa tutuyorsun beni, böyle güzel bir huri gelmiş?
Beni adi şey.
Merhaba hocam.
Merhaba güzelim. Hoş geldin, sefalar getirdin. Ya bu ne güzellik, bu ne şeref, bu ne devlet.
Güzel miyim hocam?
Öylesin valla.
Sus! Bana sordu. Ya güzel de laf mı, melek gibisin, fıstık gibisin, alımlı ne demek, her tarafın al beni diyor maşallah.
Alımlı mıyım hocam? Ah hocam, ah benim bir derdim var.
Nedir söyle derman olak.
Ben tam 7 koca eskittim.
Ne ettin kız, yedisinden boşadın mı?
Yok hocam, 4'ü eceliyle öldü, 3'ünü de ben hallettim.
Nasıl yani hallettim falan derken?
Hocam, 5. kocamı çok severdim. Ama o beni aldattı. Ben de verdim şişe, verdim şişe.
Abo! Amanin!
6. kocamı da boğuverdim.
Ne iyilik sağlık! Abo!
7. kocamı da zehirledim gitti. <laughs>
Lan bunun kaç tahtası eksik? Abo! Şşş! İsten mi?
Hocam yok ben almayayım ya.
Ama hocam, sen benim 5.
Sen nasıl bu?
kocama çok benziyorsun.
Ya hiç benzer miyim? Ben senin gibi o beşinci kocan gibi yakışıklı değilim ki. Ben yaşlı ihtiyarın tekiyim. Abi benziyor.
Öyle deme hocam, ben seni severim.
Ben uşak nerede?
Ya sevme sevme ne olur sevme.
Hocam mutlu da ederim.
Ben ölmek istemiyorum. Ecelimle ölmek istiyorum. Kurban olayım. Sen şimdi benim mutluluktan da öldürürsün.
Ama hocam gülü seven dikenine katlanır.
Değil mi ya?
Ama güzelim, seninki diken değil ki ya. Şiş. Ben kebaba benziyor mu?
Ne yani, ben şimdi gideyim mi?
Götüreceğim bizi öldürürüm. Git git.
Gitmeyeyim, gitmeyeyim.
Ya git.
Gitmeyeyim, gitmeyeyim.
Ya git git. Git ya git. Aha, git. En iyisi git.
İstemezsen giderim hocam. Ama geceler tehlikelidir. Arkanı kolla. Hadi be!
Bismillahirrahmanirrahim. 2 dakikada psikopata bağladı ya. Gördün mü deliyi? Ama delidir. Ne yapsa yeridir demişler. Kime iyilik sağlık. Bir dakika.